Bilmiyorsanız benden sonra lütfen tekrar edin. Kendime yüz bin dolara sahip olma izni veriyorum. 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 Ve buna izin vermeyen her şeyi kozilyon kez yıkıp yaratımları iptal ediyorum. P O C ve P O D. Ve ondan sonra da ne yapıyoruz? Buna izin vermediğim yüz bin doların, milyonların haneme, hesaplarıma, cüzdanlarıma gelmesine izin vermediğim, kendimi layık görmediğim, kendimi hak etmediğimi düşündüğüm, buna karar verdiğim, sonuca gittiğim ve para realitemi bir cam tavanla yaratmaya çalıştığım sınır